Hepinize merhaba Clash Dünyası izleyicileri. Bugün sizlerle beraber Mayıs Klan Savaş Ligi'nin beşinci günün savaşlarını yapacağız arkadaşlar. Yapabiliyorsak bir yükseltme yapacağız ki mümkün olmayacak her zaman olduğu gibi. Çünkü e, malum biliyorsunuz arkadaşlar, köylerimiz ikisi de maxlandığı için şu an şöyle göstereyim size. Burada birkaç tane kahraman yükseltmemiz ve yüz sekiz adet duvar yükseltmemiz kaldı sadece. Başka basabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Yükseltme yapamıyoruz o yüzden. Yakında Ee, güzel videolar gelecek. Bu hesap ve ana hesapla özelinde güzel videolar gelecek. Takipte kalmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, hazırsanız videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, e, öncelikle şu kalan kalemize takviyemizi alalım ve gidelim. Arkadaşlar sekiz numaradayız biz. Hemen bulalım kendimizi. Karşımıza müsterden bir arkadaşımız dalmış. Bize karşımıza dalmayacağız. on bir numaradan şu köy binası on dördü size şöyle göstereyim. Gözüme kestirdim arkadaşlar. Köy böyle, burayı bir üçleyebileceğimi düşünüyorum. Bir şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Zaten köy binası on dört olduğuna bakmayın. Köy binası on dört seviyede sularında sadece kartal topu ve hava savunmalarını maxlamış. Diğer bütün savunmaları on üç seviyelerinden kalma. Şu cehennem kuleleri on ikiden kalmış olması lazım. Tam net hatırlamıyorum ama neyse. Eee Köyümüz bu arkadaşlar. Şu e, kahraman iksirimizi de kullanalım unutmadan. Sonrasında patlamayalım. Bir üst seviye binaya dalacağız. Neredesin? Neredesin? Gel bakalım. Bakıyorum her şeyim hazır mı? Kahraman iksirini basmışım. Klan kalemi takviyemi almışım. Her şeyimiz hazır. Saldır dedim. Gitti. Evet arkadaşlar. Şu alttaki hava savunmasını bir de şu kraliçenin yanındakini alacağım. Şu kraliçe yaklaşsın. Evet, kraliçeye de hasar verelim. Aynen. Şöyle nereden şöyle girelim. Şu yandan doğru. Şöyle koridoru kesmek için şampiyonu göndereceğim. Yukarıdan kral kraliçemi yollayacağım. Ordumun fazla dağılmasını istemiyorum. Dağılırsalar patlıyoruz çünkü. Şampiyonumu erken kaybettim ama hava savunmasını indirmesi benim için yeterlidir. Kralıma ne kilitlendin orada X Y'ye. Şu süper minyonlara dur demezsek onlar bize dur diyecekler. Şuraya bir dondurma daha. Koruyucumun özelliğini saklıyorum. Pat kullandım. Evet. Belediyenin patlamasıyla sakladım çünkü patlama hasarına etkilenmeyelim diye arkadaşlar. Şampiyonumuzu tekrardan canlandırdık. Saldırımız çok hızlı ilerliyor. Yetişemiyorum hızına. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Geç kalırsak. Kraliçemizin özelliğini kullandık o noktada. Şurada bir dondurma.
Kasırgayı güzel yere koymuşsun ama bizi durduramayacaksın. Kraliçemizin canı az. Şu süper ejder de o canı fullmüş, iyi. Yukarıdan bir süper ejder daha geliyor. Kraliçemizi korusa iyidir. Aşağıyı temizliyor. Temizlesin bakalım. Yukarıdaki süper ejderimizin canı ne kadar bilmiyorum. Bakamıyorum. Ha, gördük. Canı azmış. Kraliçemizin de canı az. yüzde yüz yani üç yıldız gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Şu X L Cehennem Kulesi epey bir iş yapacak. İcabında bir üst seviye bina olmasının da faydası illaki oldu. Ne de olsa bina farkı falan vardı. Evet, o süper ejderimiz ölmeseydi iyiydi. Bakalım süper ejderimizin canı yetecek mi? İlk seni alsa oradan Cehennem Kulesi'ne ilerlese bu iş olur gibi. Çok canını aldı ya Cehennem Kulesi'ne. Şey, X pardon. doksan iki, doksan üç, doksan üç. Neyse, elimizden gelenin en iyisini yaptık yine de. Bir seviye binaya karşı yirmi iki yıldızımız var arkadaşlar. Burada işimizi tamamladık. Gelin ana hesabımıza geçelim. Orada da saldırımızı yapalım. Evet arkadaşlar, videolarda arada ben unutuyorum Ee, like istemeyi. Arkadaşlar ben unuttuğum zaman siz de videoya beğeni atmayı unutuyorsunuz. Videoyu izliyorsunuz. Görüntülemeler haberini alıyorum. Geliyor bana, bakıyorum. Video izliyorsunuz. Beğeni atmıyorsunuz. Yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Videonun altında zaten beğeni butonunu biliyorsunuz. Beğeni butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olursanız sizlere daha kaliteli videolar çekeceğim. Bana ne kadar destek olursanız o kadar daha kaliteli, o kadar daha iyi videolar gelecek. Şimdiden e, destek olmak için kanala abone olup videoya beğeni atanlara teşekkür ediyorum. Devam edelim. O bir ödül vermiş bize. Yabancı bir dilden bir şeyler yazıyor. Bir ödül al, ver, verdi bize. Bakalım. Aa, sandık verdi. İki tane sandık. Hadi bakalım arkadaşlar, videonun şansına bakalım ne çıkacak. İnşaatçı lokması. Pek de ihtiyacımız yoktu. Yine sıradan. Kara iksir. Zaten fazlasıyla vardı. Yani olmasaydı da pek fazla şey bir bize pek bir zararı olmayacaktı. Şunu bir kullanalım da bari bir işe yarasın. Sadece bir şey arkadaşlar. İşimize devam edelim. Oraya saldırmadan önce kafamda bir plan kurdum. Öncesinde köyü incelemiştim.
Bakalım. Şu dondurma büyüsü yerine yıldırım alacağım. Köyü birazdan size göstereceğim. Siz de gördüğünüzde bu neden al, yıldırım aldığımı anlayacaksınız. Şöyle bir gözlük yapalım. Arkadaşlar saldıracağımız köy köy binası on yedi. Max bir hesap. Şu iki tane hava savunmasının birbirine yakın olmasından kaynaklı ikisini de alabileceğimi düşündüğüm için bir tane yıldırım aldım. Çünkü max seviye hava savunmasını max seviye yıldırım büyüsü alabiliyor. O yüzden bir yıldırım büyüsü tercih ettik. Aslında bir yıldırım büyüsü de almamız lazım. Çünkü şu üstteki hava savunmasını da alamayız. Aynen. Bir tane dondurma silip bir tane yıldırım büyüsü eklememiz lazım. Şuradan bir dondurma silip bir yıldırım da buraya eklersek. Tamamdır. Her şey hazır. Saldır dedim, gitti. Bismillah. İlk başta şurayı bir hallet. Yok, yukarıya halledelim de kalan yıldırımları oraya atarız. üç dört bir, iki, üç, dört. Evet, istediğim gibi hava savunmasını aldım. Bismillah. Şuradan başlayalım. Şuradan koridorları al. Şöyle. Bütün her şeyimizi buradan bir yollayalım. Elimize dondurma birimizi alalım. Şu ateş atar bayağı canımızı yakacak. Yaktı da yani. Yakacak değil, yaktı da ateş atar canımızı. Koruyucumun özelliğini kullanacağım. İşi hiç riske atamayacağım. Şuraya bir dondurma büyüsü daha çakıyorum. Şu belediye binasında son kalan dondurmamı, son kurşunumu sıkıyorum. Sakın o belediye binasına gitmeyin yani. Sakın, günahtır o belediye binasına sakın gitmeyin süper ejderler. Ölümün kucağına atlıyorsunuz ya. Heh, neyse ki binayı indirdiniz. Şu kralımızın özelliğini bir kullanalım. Şampiyonumuzu uyandırayım. Şu ateş atarı alırsa çok iyi olur. Çok yönlü kuleyi alacaksın. O da bir şeydir. Ateş atar indi. Evet. Kraliçemin özelliği halen de elimde. Biraz daha bekletmek istiyorum. Şöyle kullandım. Bu saldırıdan ne kadar yüksek yüzdeli bir iki yıldız alırsak bizim için o kadar daha avantajlı olacak olduğu için. Ah be.
Sağ olsun kraliçe de tekli kuleye vurmak yerine oradaki altın madenine vurdu. Neyse. yüzde seksen iki yıldız, yapabileceğimizin en iyisini yaptık. Güçlü bir rakipti karşımıza çıkan. Üçleme umuduyla her zamanki gibi girmiştik ama her zamanki gibi olmadı arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun her zaman dediğimiz gibi. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Birinci sıradaki yerimizi koruyoruz. Yıldızlar eşit. Yüzde bu yıkım yüzdesi farkıyla, aynen yıkım yüzdesi, minik bir yıkım yüzdesi farkıyla önde götürüyoruz savaşı. Bugünkü savaşı büyük ihtimalle kazanacağız. Şu ikinci numaradaki klanla eşleştik. on yıldızda kazandığımız için gelecek. Bayağı bir fark atacağız onlara. Evet dostlar. Şuradan bir taş gelmiş herhalde. Şu taşı da alalım. yüz taş. İyi bereket versin. yüz taş da yüz taştır. Evet arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Yarınki altıncı günün savaşlarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.